Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Ben bugün cevizli erişte yapıyorum. Cevizini kavuruyorum şu an tereyağında. Burada da eriştem haşlanıyor. Bunu yayladaki Sayma ablam verdi. Ellerine sağlık Sayma ablamın. Pişiriyorum Sayma abla erişteni. Ev eriştesi arkadaşlar. Burada da cevizim kızarıyor. Bunu birleştireceğim. Bunu süzeceğim. Bu kızarmış, tereyağında kızarmış cevizle beraber e, servis yapacağım arkadaşlar. Bitince gösteririm. Arkadaşlar bu da yaptığım turşu. Kütür kütür. Bu şekilde. Çok güzel. Eriştemi de yaptım. Cevizler biraz koyu pembe oldu <laughs> ama çok güzel oldu. Burada da çorbamız var. Arkadaşlar böyle. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.